Merhaba. Bugün saçlar için, sadece saçlar için yılan yağlı, zeytinyağlı sabun hazırlayacağız. Geçenlerde Bursa'daydım. Orada çok sevdiğim aktar bir arkadaşım var. Çok şirin bir aktar dükkanı var. Zaman zaman oraya sabun gönderiyorum. Doğal sabun isteyenler oluyor çünkü. Konuşma sırasında bana saçlar için nasıl bir sabun kullandığımı ya da ne yaptığımı, hazırladığımı sordu. Zeytinyağı, badem yağı hazırladığım bir sabunum var saçlar için, vücutta da kullanılabiliyor. Bana yılan yağlı sabun hazırlamamızı tavsiye etti. Daha öncesinde cesaret edememiştim. Yılan yağını duymuştum, araştırmıştım faydalarını. Ama cesaret edememiştim işin doğrusu. Bugün onun da böyle önerisiyle, tavsiyesiyle dediğim gibi sadece saçlarda kullanılmak üzere yılan yağlı bir sabun hazırlayacağım. Yılan yağının faydaları nedir dersek kısaca birkaç cümleyle şöyle özetleyebilirim. Tamamen ve tamamen saçların bakımını sağlayan, dökülmeleri önleyen, eğer yakın zamanda gerçekleşen dökülmeler söz konusuysa o saçların yeniden çıkmasını sağlayan bir yağ yılan yağı. Bununla alakalı hazırladığım notlar var. Çiğdem'in Sabunları sayfasında Facebook'ta notların bölümünde onları görebilirsiniz. Hatta orada bir uzmanın verdiği bilgilerden de faydalanmıştım. Gene saç için hazırlanan bir kür. Orada onu da belirttim. Üzerine basarak söylediğim cümleyi açıklamak istiyorum. Sadece saçlarda kullanılması gereken bir sabun demiştim. Vücutta kullanmıyoruz bunu. Çünkü tüylerin güçlenmesine, artmasına sebep olabilir. Bu da biraz keyifsiz bir sonuç bizler için. Ola ki vücudunuza aktı, vücudunuza değdi. İyice durulayın ya da farklı bir sabunla mutlaka sabunlanın sonrasında faydalarını göreceğinize inanıyorum. Ne var bugün hazırladığım sabunun yağında? Tabii ki zeytinyağımız var. Bitkisel yağ karışımım var. O bitkisel yağ karışımının içinde Hindistan cevizi, Hint yağı, palm yağı gibi cildi nemlendiren, bakım yapan yağlar da var. O bitkisel yağ karışımını ben hazır alıyorum. Sabun malzemelerimi aldığım bir firma bunu hazır satıyor. Zaman zaman kullanıyorum. Onun dışında yılan yağım var. Yılan yağı koydum. Yılan yağının hazırlanışı da enteresan. Onu ben videolardan seyrettiğimde kafamı çevirmiştim. Yılan görmeye pek dayanamıyorum çünkü.
Benim seyrettiğim videoda ölü yılanlardan faydalanılıyordu bu yağın hazırlanışında. Gene yağlara uygun olarak hazırladığım kostiğim var. Karıştıracağız. Kalıplara dökeceğiz. 24 saat bekleyecek. Sonrasında keseceğiz. Her zamanki gibi yaklaşık 5-6 hafta kadar, hatta 2 ay beklettiğimde oluyor. Ne kadar çok beklerse o kadar iyi çünkü. Ne kadar çok kurursa o kadar uzun sürede tüketebiliyorsunuz sabunlarınızı. Evet, şimdi başlayabiliriz. Sabunu hazırladığınızda tamam artık karıştırmaya son vermemiz gerekiyor denilen noktayı anlamak için pudinge gözünüzün önüne getirin. Puding kaynamaya başladığında koyu bir kıvama bürünür. Kaşıktan damla damla dökülür. O kıvamı yakaladığınızda artık sabununuzu karıştırmaya gerek yok. Kalıplarınıza dökebilirsiniz. Ben zaman zaman biraz koyu hazırlıyorum.
Bu benim tercihim. Ama olması gereken dediğim gibi koyu puding kıvamına gelmiş hali. Bugün kalıp olarak süt kutusu kullanacağım. Vazgeçtim. Hazırladığım yuvarlak sabun istiyorum bu sefer. Cips kutusu hazırlamıştım. Yuvarlak sabunları seviyorum. Evet. Hava kabarcığı kalmaması için birkaç kez iyice vurmak gerekiyor. Hangi kalıbı kullanırsanız kullanın. Geri kalanını da süt kutuna koyacağım. Evet. Evet. Kalıplara döktük. Bekleteceğiz. Dediğim gibi 24 saat sonra. Bundan sonraki aşama fırınlama aşaması. Hep söylüyorum, önceki videolarımda da anlatmıştım. Fırınlama derken bizim bildiğimiz normal fırın değil bu. Bana birkaç kez bu soruldu çünkü. Arkadaşlar normal fırına koymuyorum hazırladığım sabunları, kalıpları. Farklı boyutlarda kutularım var benim. İşte bu bir ayakkabı kutusu olabilir, bir koli olabilir, hiç fark etmez. Sabunu döktükten sonra kalıbı onun içine koyuyorum. Üzerini havluyla kapatıyorum. Yoğurt mayalar gibi nasıl üstünü sarıyoruz? Bu da öyle. Tek fark, farklı bir kutunun içerisinde ağzı kapalı, üstünde havlular var. O şekilde 24 saatlik ya da 48 saatlik süreci atlattıktan sonra kalıptan çıkartıyorum. Benim YouTube'da Çiğdem'in Sabunları diye bir kanalım var. Oradan biliyorsunuzdur, takip ediyorsanız eğer. Zaman zaman yorumlar yapılıyor. Geçenlerde biraz beni zıplatan yorumlarla karşılaştım. Aynı kişiden geliyordu.
Eleştirebilirsiniz, fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Bilmediğim bir şeyse bilmediğimi söylemekten de gocunmuyorum. Onları da yeni şeyler öğrenmekten de zevk alıyorum. Ama her şeyin bir uslubu ve adabı var. İçine kostik koyduktan sonra istediğin kadar doğal sabun yapıyorum de. 2 gram doğal sabun boyası atmakla o sabun doğal sabun olmaz şeklinde bir ifadeyle tartışma başladı. Kostik konulmadan sabun nasıl hazırlanır? Allah aşkına bunu bilen birisi varsa, bunun yolunu yordamını bulmuş birisi varsa lütfen bunu benimle paylaşsın. Yeni bir şey öğrenmiş olayım. İnanıyorum ki bu literatürde bir ilk olacaktır. Kostik konulmadan sabun hazırlanmaz. Küllü sabun diye insanlar car car bağırıyorlar. Doğal sabun adı altında küllü sabun olması gerekiyor şeklinde. Biz artık köylerde yaşamıyoruz. Hepimiz hayatımızı şehirlerde idame ettiriyoruz. Büyük bir çoğunluğumuz daha doğrusu. Şehir ortamında bulacağınız herhangi bir külün ne kadar sağlıklı olacağını düşünüyorsunuz. Ya da o külü nereden bulabilirsiniz? Meşe ağacının külünün kullanılması gerektiğini ben birçok yerde okudum. Külle sabun yapan insanlarla da konuştum ki köylerde bilirsiniz genelde kül kullanılır ki onlar da artık kullanmıyorlar bunu. Benim İstanbul'un göbeğinde meşe ağacı bulma imkanım yok. O ağacı bulduktan sonra yakıp külünü elde etme imkanım yok. Sadece benim değil, bu iş yapan birçok insanın da. Kostik zararlı bir madde midir? Evet, kostik kimyasal bir maddedir. Doğru kullanmadığınız takdirde de zararlıdır. Sabun yapımında kostik bağlayıcı görev görür. Sabunlaşma süresini gerçekleştiren bir maddedir. Yağla karıştığında, reaksiyona girdiğinde, donduktan sonra, sabun kuruduktan sonra zaten kostik artık bizim cildimizi yakan, yaralar oluşturan, bize zarar veren bir madde olmaktan çıkar. Kostik gliserin vazifesi görür. Gliserin zararlı bir madde midir? Tabii ki değildir. Gliserin de nemlendirici özelliği olan bir maddedir. Zaman zaman hala ben gliserini topuklarımı, cildimi nemlendirmek için, kurumasını önlemek için vazelinle karıştırıp kullanırım. Küçük bir kutum vardır. Eczanede hazırlatırım vazelinimi. Özel bir vazelindir. İçine gliserin koyarım. Ondan sonra da dirsekti, topuktu, dizdi o bölgeleri sürer ve nemlendirmesini, yumuşamasını sağlarım. Zararlı bir madde değildir. Lütfen bir şeyleri ortaya atıyorsanız, bir şeyleri soruyorsanız ne olduğunu araştırın. Ya da bilmediğimiz farklı bir şey söz konusuysa, o bilgiye sahipseniz lütfen o bilgiyi de bizimle paylaşın. Ki bizler de yeni bir şeyler öğrenelim. Gene altını çiziyorum. Kostik kullanılmadan sabun yapılmaz. Ben kostik kullanmadan sabun yapıyorum diyen birisi varsa lütfen bunun bilgilerini bana ulaştırsın. Bunu öğrenmekten çok büyük mutluluk duyarım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.